Genç, sakin, geç karşıma otur, konuşalım. Seninle görüşmek isteyen biri var.
Baybars, senin bu biraderini biraz misafir edelim dedik de çocuğun telefonu susmak bilmedi. Sen bu çocuğu niye bu kadar rahatsız ediyorsun ya? Biraz sal bırak, olmaz böyle.
O çocuğun kılına zarar gelirse Eşref, öldürürüm oğlum seni.
Bakacağız canım, bakacağız. Sen şimdi bunu kafana takma. Şimdi bana lazım olan bazı şeyler var. Ve bu bana lazım olan şeyler yüz göz olmak istemediğim adamların elinde. Sen de eskiden bunların içinde olduğun için ve bunlarla beraber çalıştığın için, onların dilinden anlayabileceğin için kısacası bu iş sana kaldı. Detayları sana arkadaşım anlatacak. Ha bu arada eğer arkadaşımın başına bir iş gelirse, en ufak dahi olsa saçının teline zarar gelirse bedelini kardeşinin cenazesini öpmekle ödersin.
Bu adamların nerede saklandıklarından tut, bilgilerini, şifrelerini hepsini kırdım. Sadece sana gidip alman kaldı. Bu kolaylığı da benden başkası sağlamaz sana.
Bu adamların kim oldukları hakkında en ufak fikrimiz bile yok.
Var koçum var. Kod adlarıyla geziyorlar. Patron bu işin başındaki adam. En yakın iki adamı HK ve G3 kod adlı askeri. HK patrondan pek haz etmez. Bunu kullanabilirsin.
Ne olduğu pek önemli değil. HK ve G3 dediğiniz adamlar hala asker. Ben onlarla baş edemem.
Yaparsın Baybars, yaparsın. Bunu senden başka kimse yapamaz. Bilgileri getir, kardeşini al.
Sen dediklerimi unutma. Tamam, o işi hallet. Neden kod adlarıyla yaşıyoruz? Bilgilerimiz, işlerimiz gizli kalsın diye. Sen aslında sadece elektronik kasa bilgilerini çaldırmadın. İtibarımız, forsumuz, her şey o bellekle gitti.
Gelen kişinin Baybars olduğunu kamera görüntülerinden doğruladık.
Ama bir tüm adamı peşlerinden gönderdikten sonra, yani bu şu demek oluyor, biz bu adamları ya ölmeye ya sakat kalmaya gönderdik. Şifreler, bilgiler değiştirilebilir, sorun değil. Burada önemli olan şifrelerimizi çaldırdığımız duyulmadan bu işi çözmemiz. Yani o Baybars denen adamı yakalayın, bulun, öldürün gerekirse.
Abi bu adam eskiden bizim takımımızdaydı. Ne demek öldürün?
Ben o bellek için hepinizin hayatını hiçe sayarım.
Beyler sakin. Böyle çözülmez, tamam.
Ben son sözümü söyledim. Gerisi sizin bileceğiniz iş.
Bir çeneni tutamıyorsun oğlum ya. Of, dediği gibi. Şifreler önemli değil ama itibarımızı nasıl kurtaracağız?
Nasıl bu kadar ileri gitti aklım almıyor. Kaç adam indirdi?
8.
Ölü var mı?
Zannetmiyorum. O da eskiden askerdi. Bu kadar ileri gideceğini zannetmiyorum.
Bana gelseydi bu işi beraber hallederdik ya. Sanki eski günlerde böyle şeyleri hiç yapmadık.
O da onun tercihi.
Bazı tercihler kötü sonuçlar doğurur. Bunu bilmiyor mu? Bunu en iyi onun biliyor olması lazımdı.
Yine de son noktaya kadar öldürmeye çalışma. Etkisiz hale getirebilirsen daha iyi olur.
Ensar. Ben bu patrona pek güvenmiyorum demin gördüğün gibi. Acaba diyorum kendi bazı menfaatlerinizden dolayı Baybars ve beni birbirimize kırdırmaya mı çalışıyorsunuz? Böyle bir şey var mı?
Ne demeye çalışıyorsun?
Şunu demeye çalışıyorum. Eğer patron bir şeyler planlıyor ve sen de ona yardımcı olmaya çalışıyorsan...
Bu mermiyi bir gün sana hatırlatacağım.
Eğer yanlış bir şey yaparsanız ben şarjörün geri kalanındakileri hepinize hatırlatacağım.
Sana peşimden gelme demiştim lan.
Uzun zaman oldu Baybars.
Farkındayım HK.
Bir hata yapmadan silahını yere bırak.
Belki de bir hata yapma şansım vardır.
Ben sana bir şans verdiğimi hatırlamıyorum. Gel Baybars!
Kardeşim kadar değerli değilsiniz HK. Peşimden gelmeyin.
Çaldığım bilgiler hayati değer taşıyor. Çık Baybars, çık. Baybars! Yaptığın şey basit bir hareket değil Baybars. Eskiden bizden biriydin. Sana zarar vermek istemiyorum. Her ne çaldıysan şu an bize teslim et.
Kardeşimin hayatı tehlikede. Bu sizin umurunuzda değil mi?
Kardeşini beraber kurtarırız Baybars. Elindekileri bana ver.
Bu bilgiler benim senedim. Çok isterseniz Eşref'ten alırsınız bilgilerinizi.
Baybars, beni buna zorlama!
Beni vuramayacaksınız zaten.
Niye sıkmadın? Sen niye sıkmadın?
Ne yapacağız şimdi?
Bu tarz şeylerin peşinde Eşref koşar. Mekanı basmaktan başka çaremiz yok. O kardeşini kurtaracak, biz bilgilerimizi kurtaracağız. Gidelim. Az çok biliyorum bunların ne yaptığını, nerelere takıldığını.
İyi hadi bakalım.
Piç. Bir saniye bekle Baybars. Az bir işim var, onu halledeyim. Seninle ilgileneceğim. Bu kahpeler aza kanaat etmediler. Başka bir mafya bozuntusu için kalkıp bana ihanet ettiler. Bizde de ihanetin bedeli ölümdür. Şimdi bilgiler yanında mı?
Bilgilerin hepsini bu telefona depoladım. Merak etme.
Sen önce o telefonu ver bana. Ben bir bilgileri izleyeyim. Ondan sonra kardeşini de alırsın, buradan gidersin.
Dikkatli olmamız lazım. Dikkat et.
Adam var HK, adam var.